Efendim, geldik konserimizin sürprizli sonuna. Burada sizden gelen bu okulun gerçekten kültüre ne kadar önem verdiğini de hissettiren öğrencilerinin sanatla, müzikle, dansla, şarkıyla yetiştirilmesi ve bu değerli öğrencileriniz, binlerce öğrencileriniz, belki bazıları önemli sanatçılar olacak. Onlara o desteği vermek çok önemli diye düşünüyorum. Benim şarkılarımın bazıları Türkiye'de geniş kitleler tarafından bilinir ve sevilir ama en özel, en çok sevileni sözlerini çok az bildiğimiz bir şairin, Muhyiddin Abdal, 500 yıl önce yaşamış bir Anadolu ozanı olan Muhyiddin Abdal'ın İnsan İnsan adlı şiiriydi. 24 yaşındayken bestelemiştim, kaydını 20 yıl sonra yaptık ama bu şarkı bir şekilde su oldu, yolunu buldu. Şimdi burada öğrencilerinizden biri Asya bu parçayı söyleyecek ve Leyza, çok iyi bir dansçı olan Leyza, Asya'da müthiş bir sesi var, göreceksiniz, etkileneceksiniz bu yaşta birisi ve Leyza da dansıyla, koreografisiyle bu performansa ortak oluyor. Efendim, onların hocalarına tabii tebrik ediyorum. Bu kadar iyi yetiştirilmiş, kültürlü yetiştirilmiş evlatlarımız var. Önce hocalarını ve tüm TED ailesini de tebrik ediyorum. İyi ki buradasınız bu akşam. Bu böyle bir güzel finalle konserimizi sonlandıralım isterim. Umarım bu serin akşam sizi biraz olsun müzik ısıtabilmiştir. Beni bayağı ısıttı zaten. Asya, bir dakika soyadlarıyla söyleyeyim. Asya Akipek ve Leyza Altılar'ı sahneye rica ediyorum.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim.
Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhidin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Nedir pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Canların kalbinde olan inanç nedir, şimdi bildim. Muhidin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, ne bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhidin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhidin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Efendim, tarihi bir akşam oldu bu. Sayın Fazıl Say için hani bir şeyler söylemeyi düşündüm henüz sahneye gelmeden. Ne söylesem dedim. Yani söylenecek o kadar çok şey var ki. Son birkaç haftasında bile inanılmaz. Japonya'da Japonca Nazım oratoryoları mı istersiniz? Bremen'de premier mi istersiniz 5. Senfoni'nin? Mezopotamya'dan Yürüyen Köşk'e, yani sayılacak gibi değil 100 eser. İyi ki varsınız, kıymetlimizsiniz. Dünyanın da kıymetlisi gerçekten. Öyle. Çok teşekkürlerimizle bir anı olarak lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri de.